Onlar ülkeleri Tunus'tan kaçıp Suriye, Irak ve Libya'ya giderek IŞİD teröristlerinin yanında savaştılar. Şimdi ise ülkeleri Tunus'a geri dönmek istiyorlar fakat Tunus halkı kendi ülke vatandaşı dahi olsa teröristlerin geri dönmesine karşı olduğunu haykırıyor. 50 yaşındaki Rabia'nın oğlu Ömer de Suriye'ye gitti. Rabia Hanım, "Benim oğlum tıpkı eskisi gibi Tunus'a geri dönmek istiyor.
يحب يروح يخدم على امه، يحب يعيش بحذايا.
Para kazanıp ailesine destek olmak ve benimle yaşamak istiyor.
زادك نسمع بهو توفى، معناها كل زاد مش نقول لك تعذب، والله العظيم مش نقول لك راهو يتعذب وصغير صغير وغروا بيه، ومش نقول بيهم روحوا بيهم من هكايا.
Babasının ölümünü duyunca adeta yıkıldı. O hala genç, onu kullandılar. Oğlumun geri dönmesini istiyorum" dedi. Ömer'in IŞİD'e isteyerek katılıp katılmadığı bilinmiyor. Ömer annesine gönderdiği sesli mesajlarda Suriye'ye sadece halka yardım götürmek ve yaralarını sarmak için gittiğini belirtiyor. Eylemcilerse geri dönenlerin asayişi bozmak ve yeni katliamlar düzenlemek amacıyla gönderildiğini savunuyor.
On comprend parfaitement le sentiment des mamans qui attendent avec impatience le retour de leurs enfants, de leurs fils.
Eylemleri organize eden Doktor Ezin, çocuklarının geri dönmesini sabırsızlıkla bekleyen annelerin hissettiklerinin farkındayız. Onları anlıyoruz ve yanlarındayız fakat teröristlerle yan yana değiliz ve olamayız da.
On comprend ça, on est solidaire avec ces familles-là. Mais on l'est pas avec les terroristes. On ne peut pas.
Ancak bazı dernekler de gidenlerden birçoğunun masum olduğu ve dolayısıyla ülkeye kabul edilmesi gerektiğine inanıyor.
Il y a des terroristes, il y a des innocents, il y a des embrigadés, il faut les placer.
Teröristler de var, masumlar da, onları yoldan çıkarmak isteyenler de.
Nous, on croit qu'il faut faire le placement.
Biz bu kişilerin sınıflandırılması gerektiğine inanıyoruz.
Nous, comme association, on ne parle pas des terroristes, on ne défend pas les terroristes.
Teröristleri savunmuyoruz. Hükümet yetkilileri ise geçtiğimiz aylarda hapishanelerin çok kalabalık ve dönenlerin birçoğunun tehlikesiz olduğu açıklamasında bulunmuştu.
فصل 25 من الدستور التونسي ينص على أنه يحجم سحب الجنسية التونسية ومنع عودة أي مواطن إلى أرض الوطن.
Anayasanın 25. maddesi bir Tunusluyu vatandaşlıktan men etmenin ve ülkesine girmesini engellemenin yasal olmadığını belirtiyor.
لذلك نحن نتعامل مع هذا الملف بكل جدية وبكل مسؤولية، وكما أسلفت القول أن القضاء هو الفيصل.
Bu nedenle konuyu tüm hassasiyetiyle ele alıyoruz. Daha önce de ifade ettiğim gibi son sözü hukuk verecektir. Eylemciler Suriye ve bölge halklarına karşı suç işleyen her kişinin ilgili devletlerin yerel mahkemelerince bölgesel ceza kanunu ilkesine uygun olarak yargılanmasını istiyor.
On va juger des gens avec des dossiers qu'on ne peut pas avoir.
Dosyalarına ulaşamadığımız insanları yargılayacağız. Suriye sahasında kimin ne yaptığını bilmeden, elimizde hiçbir şey olmadan onları yargılayacağız.
Sur des crimes qu'on ne sait pas qui a fait quoi sur le terrain syrien. Et on n'a pas les dossiers.
Eylemciler halkı devlet yetkililerinin sorunu küçük gören tutumlarına karşı uyanık olmaya çağırıyor.